Merhaba arkadaşlar, farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok farklı bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Ee, punch işine benzeyen ancak punch işi olmayan tamamen tığ ile yapılmış bir çalışma ile huzurlarınızdayım arkadaşlar. Öncelikle farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, şimdiden. Şimdi modelimizi arkadaşlarım bakın bir kalp çalışması yaptım ben. Şöyle göstereyim. Ee, kalp e, çizdim. Ee, ama neyin üzerine çizdim? Şimdi hazır olun arkadaşlar. Etamin üzerine arkadaşlarım. Şöyle delikli e, kumaş etaminin üzerine e, bir şekil çizdim. Kalp şekli çizdim ve bundan bir kırlent e, yapmayı planladım. E, şöyle kırlent büyüklüğünde yaptım ben bunu. Ancak kırlente geçirmedim. Çünkü size farklı fikirler de e, verebilmek amaçlı. Şimdi arkadaşlarım şu elde etmiş olduğunuz parçayı e, bir e, halı kaydırmaz altına geçirerek kaymayan bir paspas yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde parça parça örüp, yani şu şekilde büyüklükteki e, parçalar halinde örüp birbirine kenarlarından ekleyerek bir yatak e, böyle örtüsü şeklinde yapabilirsiniz. E, isterseniz böyle altına bir e, yine böyle kumaş e, geçirseniz de olur, geçirmeseniz de olur. E, bir battaniye çalışması e, olarak da yapabilirsiniz. Yani çok farklı, e, çok güzel bir dokuya sahip, çok kalın bir dokuya sahip. Bebeklerimizin odalarına rahatlıkla böyle altına halı kaydırmaz bile olmadan parça parça istediğiniz desenler e, çizerek, yaparak e, kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir halı haline de getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün bir punch işi olmayan tığ ile yapılmış bir çalışma yapacağız. İnşallah hep birlikte sizlerle. Ve hemen geçelim, fazla zamanınızı da almak istemiyorum. Arkadaşlarım şöyle bir etamin bu. Normal bilindik bir etamin aldım. Ve kadife ile çalışma yaptım arkadaşlar. Kadife ip kullandım çalışmamı yaparken. Şimdi bundan dilediğimiz ne yapacaksak böyle bir bütün halinde de bir çalışma yapabiliriz arkadaşlar. Tercih tamamen size kalmış. Şimdi ben şöyle küçük bir parçada anlatayım istiyorum. Şöyle arkadaşlarım bir ne yapacaksam ona göre büyüklüğünü ayarlayarak, bakın zaten çizgileri var, hani noktalar şeklinde. Ee, şöyle bir büyüklükte e, kesiyorum.
E, bu delikli yerlerinden düzgün bir şekilde, dediğim gibi paspas yapacaksak veya şey yapacaksak e, ona göre kesme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl bir şekilde kesmek istiyorsak. Bir de arkadaşlarım gördüğünüz gibi şu kenarlarından şu şekilde gayet normal, hani bu tarz kullanılan e, malzemelerde e, böyle bir e, şey oluşuyor. Yani çıkıyor, ip çıkıyor. Buna engel olmak amaçlı e, bu öncelikle yapacağımız parçanın bütün etrafını şurada e, modelimizi de alalım. Bütün etrafını bir sıra olarak şöyle sık iğne ile e, güzel bir şekilde e, geçelim ki e, bu ipimiz buradan hani e, şeyimiz parçamız bozulmasın. Onu da şu şekilde yapıyorum arkadaşlarım. Bakın şu şekilde yaptım. Hemen aldım ve e, aynı hizada olması amaçlı bakın şöyle aldım şuradan ve diğer ipimle şu şekilde geçiriyorum ve buradan bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum daha doğrusu. Daha sonra aynı hizadan yan yana gelen bütün deliklerin içerisinden bir tane atlıyorum arkadaşlar. İlk başta atlamadım. Diğerlerinde bakın bir tanesini atlayıp ikincisinden hemen şu şekilde bütün etrafını çevirelim ki e, örgümüz, yani yapacağımız parçada şu şekilde çıkıntılar, girintiler olmasın ve de boyutları birbirine eşit olsun arkadaşlarım. Şöyle bir tane atlayıp diğerinden hemen <clears throat> geçirelim. Şöyle bakın bir tanesini atlayıp diğerinden alarak <clears throat> bu işlemi yapalım arkadaşlar. Köşelere geldiğimizde köşe tam arkadaşlarım bakın köşelere geldiğimizde üç tane yapalım ki e, kenar dönme yeri e, güzel dursun. Hemen yine bakın devam ediyorum aynı şekilde diğer e, kenarını da yaparak devam ediyorum.
Şimdi bir yatak örtüsü yapmak için e, çok büyük bir parça yerine e, daha böyle kendinizi yormayacak şekilde bir parça yaparsanız e, daha rahat edersiniz arkadaşlar. Parça parça örüp daha sonra birleştirme işlemini yapabilirsiniz kenarlarından. E, öyle daha kolay olacaktır. Ya da çocuğumuza e, veya odamıza herhangi bir yere, bir yere bir yer için bir halı tarzında bir çalışma yapacaksak da yine aynı şey söz konusu olacaktır. Yani parça parça yapmanızda fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım böyle bütün etrafını e, döndüğümüzü farz edin. Yani zamanınızı almamak için burada keselim. Her tarafını dönüyoruz bu şekilde. Diğer iki kenarını da aynı şekilde dönüyoruz. Şimdi bunun üzerine bir şey çizelim. Şöyle hemen bu da böyle burada dursun. Şöyle arkadaşlarım. Mesela buraya en kolay olarak bir hani kalp yapalım yine. Şöyle bir kalp resmi çizelim. Bunu sadece göstermek amaçlı bir şey arkadaşlar bu. İstediğiniz her şeyi çizip onu şimdi göstereceğim teknikle rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, şimdi kalbimizi çizdik. Bakın ne yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Şuradan başlıyoruz. Şöyle bir tane atlatıp şu şekilde ipimizi çıkartıyoruz. Kadife ip kullandım. Normal ip de kullanabilirsiniz. Ve şu şekilde çekiyorum arkadaşlar, bakın. Daha sonra hemen yanından kılavuz çizgimi takip ederek dilerseniz bir tane atlayabilirsiniz. Dilerseniz atlamayabilirsiniz. Yani alttaki şu etaminimizi e, göstermeyecek şekilde, e, yani büzmeyecek şekilde, e, fazla gevşek bırakıp da böyle gevşek gevşek olmayacak şekilde, bakın şöyle şu büyüklükte yeterli oluyor. Punch işi yapar gibi. Evet, ama punch işinden daha sağlam oluyor arkadaşlarım. Bakın e, asla çıkma ya da şey yapmıyor. Şimdi bakın topluyorum hepsini tığımın başına. Bakın şöyle çektikten sonra bir tane zincir çekiyorum ve bırakıyorum. Bu da sağlamlaşmasına neden oluyor ve çıkma, kopma, herhangi bir e, sıkıntı yaşamıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlarım Şöyle alalım. İkisinden geçiriyorum. İkisinden geçirin, birinden geçirin. Bakın aynı büyüklüğe getirdim, bırakıyorum. Sonra hemen yan tarafa kaydırma suretiyle gidip yine oraya da aynı şekilde alıyorum. Ve bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Kılavuz çizgimi takip ederek, hiç önemli değil. Yani ister iki alın, bakın. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Şöyle yaptım. Şu şekilde tığımın başına alıyorum ve bir tane zincir çekerek çekiyorum. Şöyle alıp çıkarttım. Çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Batırıyorum, çıkartıyorum. Bir tane zincir çekip bırakıyorum. Ve bunu bakın tığımın başı e, oldukça doldu. Hemen çıkartıyorum, bırakıyorum. Devam ediyoruz yine aynı şekilde. İşte bu kadar kolay arkadaşlarım. Yani gördüğünüz gibi hiçbir zorluğu yok. Punch iğnesi aramanıza gerek yok. Ee, veya o işte biraz daha e, zorlayıcı bir e, şey var o tekniğin, punch tekniğinin. Öyle bir şey yapmanıza gerek yok. İşte bu kadar kolay, tığ ile hemencecik şöyle aldığınız bir kumaş parçasını şahane bir şekle dönüştürebilirsiniz. Bakın ipim de geçiyor. E, tığımın biraz ince olması gerekiyor. Tığımızın e, biraz ince uçlu bir tığ olması gerekiyor ki zorlanmayın. Hani daha kalın olursa da e, geçiyor arkadaşlarım ama hani zorlanmayın diye şöyle ince bir tığ kullanırsanız e, çok daha rahat edersiniz. Delikleri biraz küçük olduğu için e, bu teknikle arkadaşlarım halı kaydırmaz üzerine de yapmış olduğum paspaslarım var. E, onları da ziyaret edebilirsiniz. E, onlara da bir göz atın derim. E, çok farklı ve değişik çalışmalar yapmak istiyorum sizler için.
Evet, bu da bugün bu şekilde arkadaşlarım, bakın çok rahat, e, ipimiz tığımızda geçiyor, ipimizde geçiyor. Dediğim gibi illaki e, böyle kadife ip kullanacağız diye e, bir şey yok. E, pahalı pahalı e, Alize Puffy'nin mesela var bu tarz bir ipi. E, çok aşırı pahalı. Normal bir e, şeyden de, yani normal bir kadife ipten de bunu rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapıp e, satabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz büyüklükteki bir kırlent için e, bir tane kırmızı, bir tane de siyah ipimiz gitti arkadaşlarım. Evet, bu şekilde bakın. Şimdi kalp şekline getirmiştik. Bu şekilde içini de aynı hiç şey yapmadan içindeki bütün boşlukları böyle dolduruyoruz arkadaşlarım. Bir tane atlayın, iki tane atlayın, hiç önemli değil. Önemli olan dediğim gibi bunu kastırmadan, altını hani çekik çekik durdurmadan ya da e, böyle alt zeminini göstermeyecek şekilde bu şekilde yapıyoruz. Bakın çok kolay bir çalışma. Dediğim gibi bu çıkmıyor arkadaşlarım. Bakın e, hani çekiştirsek de şey olsa da çıkmıyor. Herhangi bir e, sıkıntı yaşamazsınız. E, bir de normal iplerden de yapabilirsiniz dediğim gibi. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim arkadaşlar. Umarım sever ve beğenirsiniz. E, farklı örgülerin bulunduğu Örgümü dediniz kanalıma da beğenmeyi, yorum yapmayı e, unutmazsanız çok sevinirim. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, unutmadan bir de arkadaşlarım bu kenarını da dilediğiniz herhangi bir renkle aynı şekilde böyle yaparak dolduruyoruz. Burada da gördüğünüz gibi. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Ee, izlemeye, beni takip etmeye devam edin.